Hadi kalkın aldım yıllık izni müdüriyetten tatile gidiyoruz hadi. E ee, o zaman ben dondurma yemeye başlayayım şimdiden. Aha nereye? Antalya'ya kuzen nereye yanına mı? Yok Ayvalık'ta 3 günlük ev kiraladım oraya gidiyoruz kalk. Ya hayır yine mi baba ne olur biz memur ailesiyiz atma yazlıkçıların içine bizi. Hadi toplan al oğlum bak kablonu kulaklığın, gömlek, pantolon bunları giy. 40 derecenin altında bütün gün sahilde git gel böyle Afyon'dan geldiğimiz belli olsun. Hadi. Sude, aşko Eylül'e kadar buradayız değil mi? Deli misin aşko tabii ki de Eylül e kadar buradayız. Tuğcan nerede? Salak gelmedi hala aptal. E gelmeyecek Tuğcan. Batmıştır oğlum. Daha battıkları için Tuğcan'ın ismini babası Enes olarak değiştirmiş. <laughs> Okey salak. Kim kimle çıkıyor embesil? O zaman ben Gök Göktuğ'layım. Ben Timur'layım. Ya yürü hadi oğlum şu kardeşini gezdir biz eşyaları yerleştirelim. Abi gemilere baksak ya. Tamam sus ve yalamaya devam et. Kanka biz Timur'la ayrıldık. O zaman ben bugün Göktuğ'la çıkıyorum değil mi? Tamam gerizekalı. Bugün ben Tuhan'layım. Melodi Timur'la çıkıyoruz. Oğlum hiç arkadaşım yok den git tanış işte. Ya baba Göktuğ, Timur adamlar Hun İmparatorluğu gibi. Nasıl gireyim aralarına ben Hasan diye. İyi o zaman kardeşini gezdir hadi. Abi hadi balıklara bakmaya gidelim. Ya bir sus lan sen de yürü. <laughs> Anne arabaya götürüyorum valizi. Pardon bir şey sorabilir miyim? Yok hayır sonra git Allah aşkına. Biz beach voley yapacağız da arkadaşlar. Katılmak ister misin? Bir de akşam yat falan turu yapacağız. Ya a Kim biliyorum işte böyle olacağını hep Abla bizim paramız 3 kadarlıktı biz gidiyoruz. Hadi ya gidiyor musun? Aslında ben 2 gün önce senden hoşlandım söyleyecektim ama çıkmam gerekenler vardı o yüzden. <laughs> Baba yapacağım